Arkadaşlar merhaba, size Türk İslam tarihi ile ilgili sorular çözeceğim. Hemen başlıyorum. 1. Türklerin hakimiyet anlayışında Tanrı'nın devleti yönetme yetkisinin hükümdar ve onun soyundan gelen erkeklere verildiğine inanılmıştır. Hanedan sülalesinin devlet yönetme yetkisine sahip olması, devletin kısa zamanda yıkılması, devletin daha uzun ömürlü olması, sık sık saltanat kavgalarının yaşanması, ülkede birlik ve bütünlüğün sağlanması, Anadolu'nun Türkleşmesi durumlardan hangileri zemin hazırlamıştır? Devletin kısa zamanda yıkılması ve sık sık saltanat savaşlarının olması. Çünkü düşünsenize kime ait olduğu belli değil. Sık sık saltanat kavgaları yaşanıyor ve taht kavgaları yaşandığı için devletin şeyi kısa sürüyor. Kısa zamanda yıkılıyor yani. 1 ve 3 dedik, evet. Türk İslam devletlerinde ikta sistemi, devlet hazinesinin gelirlerinin azalması, taşralı devlet otoritesinin güçlenmesi, tarım üretiminin artması durumlardan hangilerine doğrudan ortam hazırlamıştır? Taşralı devlet otoritesinin güçlenmesi ve tarım üretiminin artması. 2 ve 3. Türk İslam devletlerinde devlet hazinesine ait toprakların gelirlerinden ilim ve kurumları ve sosyal kurumların ihtiyaçlarını karşılamak üzere ayrılan arazi aşağıdakilerden hangisidir? Has arazidir. Aşağıdakilerden hangisi Bağdat Nizamiye medresesinin özellikleri arasında gösterilemez? Gösterilemez. Alparslan döneminde yapıldı, evet. Din adamı ve bilim adamı insanı yetiştirmek amaçlı, evet. Kurucusunun Nizamül Mülk olması, evet. Dini bilimlerin yanında pozitif bilimlerin de okutulması, evet. Ama İbn Haldun siyaset bilimi dersleri vermesi, hayır. Çünkü o İslam bilimi uzmanı. Türk İslam devletlerinde uygulanan minyatür, tezhip, çini sanatlarından hangilerinin Çin kökenli olduğu söylenebilir? Üçü de. Sonra Uygurlar Çinlerin hakimiyeti altında kalıp bu sanatları benimsemişlerdir. Ve Uygurlardan da Türk devletlerine, Türk İslam devletlerine geçmiştir. Pardon, Türk devletlerine geçmiştir. Çünkü Uygurlar İslamiyet öncesindeki devletler arasındaydı.
Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi 1. Haçlı Seferi sonunda Haçlıların eline geçen Kudüs'ü Haçlılardan geri almıştır? Eyyubiler aldı. Evet.